En önemlisi başkanım, e, tek yön projesi var e, kamuoyunda sizin de bahsettiğiniz gibi. Bu proje hayata geçmeden önce artılarını eksilerini tartışmak için bizlerin de görüşlerinin alınıp gerekirse meclis huzurunda ya da komisyonlar huzurunda tekrar bir inceleyip artılarını eksilerini görüp o şekilde karar vermenizi talep ediyoruz.
Yani şöyle zaten e, bir daha çalışıyor şu anda arkadaşlar. Bu işi yapan profesyonel e, kişiler var. Onlara da çalıştırtıyoruz Ankara'da. Ama teklifiniz varsa şimdi konuşabiliriz. Vaktimiz var.
Mevcut projeyi görmek istedik komisyonda. Henüz e, üç proje ayrı işlenecek dendi.
Yani normalde şöyle söyleyeyim, ben kısaca bir bilgi vereyim.
Üçüncü proje, yani projeyi göremedik daha. Görelim ondan sonra bir teklif.
İşte ondan sonra meclisi beklersek vakit çok geçiyor. Belki meclisi beklemeyebiliriz.
Yani hani şimdi öneri verebilmem için projeyi görmem lazım.
Ama siz imar komisyonunda tartışabilirsiniz. Yani üç projeyi de tartışsaydınız. Biz şu an hala fikirlere açığız. Yani şöyle, ama bizim tek sıkıntımız şu. Onun için kafa yoruyoruz. Orada parklanmayı serbest bırakırsak eğer, yani herhangi bir yasaklayıcı bir bariyer tarzı bir şey olmazsa maalesef insanlarımız ve biz, belki ben de dahil olmak üzere ikinci sıra, müsaitse üçüncü sıra parklanma yapabiliyoruz. Daha bu pazar günü işte hastane tarafından gelirken eski Pertek Yolu İsmet Sayın Caddesi'nde inanılmaz komik insanlarımız var. Gerçekten çok komik insanlarımız var ve video çekesim geldi aslında. Plakaları da çekeyim. Söyleyeyim dedim ya şunları. Sosyal medyada en azından elli altmış bin takipçimiz var, bir duyuralım. Ve sonra dedim neyse boş ver. Ya adamın önünde bir cep yapmışız. Adam beş metre ilerideki cebe koymuyor ve üç dört araçlık boş yer olduğu halde gelmiş park yasağının olduğu yerin ortasına çok güzel arabasını koymuş. Ya bu diğer insanlara hakaret etmekten başka bir şey değildir. Onu oraya koyan adam bence cahil bir adam. Topluma hayatta faydası olmayacak, topluma faydalı çocuklar yetiştiremeyecek kapasitede bir insandır. Ya beş metre ileride dört beş araçlık yer var yani. Hani dedim acaba biri çıkmıştır da bu geldiğinde dolu mudur falan ama baktım bomboş, arkası da boş, orası da boş. Adam geliyor arkadaş geleceği dükkanlarına koymak için arabasını park yasağı olan yere koyuyor. Sen bu adama ne yaparsan yap engelleyemezsin bu zihniyetteki insanları. E maalesef bu zihniyette de insanımız var. Dediğimiz gibi belki bazen dalıp bizi de koyuyoruz, bilmiyorum. Ama akılla açıklanacak bir şey değil. Öyle olunca da tek yön beni sadece şuradan korkutuyor. Orta refüjü bazen öyle bir beklenti var. İşte orta refüj kalksın, burası üç şerit, dört şerit akar gider. Emin olun akıp gitmeyecek. İkinci sıraya, üçüncü sıraya parklanma olacak. Gene bir araba geçene kadar böyle yolu daraltacağız. Aynı Derbent çıkışında olduğu gibi Derbent kavşağında da bakıyorum. Hani oralara bir dikine parklanma yapmıştık. Adam dikine koyuyor, onun arkasına koyuyor, arkasına bir daha koyuyor. Orayı da değiştireceğiz. Yani tek yön projesiyle birlikte onu da duyurmuş olalım. O da öyle dikine parklanma falan yaptırmayacağız artık. Biz vatandaş faydalansın, daha çok park olsun diye yapıyoruz ama vatandaş trafik kesiyor maalesef.
Yani Ankara, İstanbul'a hepimiz gidiyoruz. Büyük şehirlere hepimiz gidiyoruz. Ya yeri geliyor arabayı götürüyoruz, metro durağının oraya koyuyoruz. Oradan inip metroya binip gideceğimiz yere gidiyoruz. Bizim de artık böyle yapmamız lazım. Merkezde otoparklarımız var. Daha otoparklar da yapacağız. Dışarı caminin oraya olsun, valinin oraya olsun. Hastanenin oraya yapıyoruz. Hastaneye, daha geçenlerde işte hastaneye gittik. Bu sabah da hastanedeydim. Ya arkadaş kapalı otoparkın yarısından fazlası boş, yarısından fazlası diyorum. Ama hastanenin bir kavşak var. Dünyanın neresinde görülmüş ki kavşağın ortasına araba park etmek? Ya bu hangi zihniyettir? Bu hangi kafadır? Bu hangi mantıktır? Bu nasıl bir bakış açısıdır? Acil de değil orası. Hani acil olur. Çoluğun çocuğun bir yakının acil yetiştirecek olursun, yolun ortasına koy, trafiği de kes. Eyvallah, başımızın üstünde yerim var. O bile doğru değil. Arkadan da belki acil biri gelecek ama orası poliklinik girişi. Hastanenin altında kapalı otopark yeri boş dururken kavşağın ortasına araba koymak nasıl bir zihniyettir ya? Bu nasıl bir akıldır yani? Bu nasıl bir kural tanımamazlıktır? Gerçekten kural tanımamazlık bu. Başka bir şey değil yani. O yüzden de tek yön projesi beni korkutuyor. O yüzden üç dört proje üstünde çalıştırıyorum. Maalesef ve maalesef üzülerek söylüyorum. Ben de bu toplumun bir parçasıyım. Ben de bu toplumun bir bireyiyim. Kurallara uymuyoruz. Şikayet çok güzel ediyoruz. Her şeyden şikayet ediyoruz. Ama kendimize geldiğimiz zaman kurallara uymuyoruz. O yüzden de kurallara uymama gibi bir seçenek bırakmak istemiyorum tek yön projesinde. Herkes uymak zorunda kalsın, ona fiziki engelleme koyalım istiyoruz. O yüzden arkadaşlar titiz düşünüyorlar. O yüzden üç dört tane proje çalıştırıyoruz. En büyük amacımız da ikinci sıra parklanmayı yaptırmayacak bir parklanma olsun. Ona göre de bir tek yönümüz olsun diye çalışıyoruz. Bir tane projenin bir tanesi zaten bizim seçim zamanı kitapçıklarda da gösterdiğimiz gibi ortada toplu taşıma, sağlı sollu parklanma vardı. O soldaki parklanma da trafik açısından biraz rahatsızlık verebilir dedi bir kesim, yani bir kesim dediğimiz bu işin uzmanları. Şimdi farklı bir şey üstünde daha çalışıyorlar. En son iki üç tane proje gelecek. Ondan en mantıklı olanı seçeceğiz. Arkadaşlara söyleyeyim, o esnada bizim imar komisyonu da toplayalım. Sonuçta bütün partiler imar komisyonunda varlar. O son kez komisyonda da bir üzerinden geçinen meclise yetişirse meclis, ama bir aydan önce ben ona artık karar verip başlamak istiyoruz. Çünkü iki üç yıldır da başladık başlayacağız, başladık başlayacağız. İş biraz uzadı. Yani bu yaz orayı yapıp parça parça, etap etap yapıp bitirelim istiyorum. Ee, komisyonda tartıştıralım. Öyle söyleyeyim.
Tamamdır.
Ha yok meclis dersek ya biz geliriz bir daha toplanırız, hepimiz görelim, fikrimizi verelim derseniz de mecliste toplayabiliriz. Gayri resmi olarak sadece ona özel toplarız.
Bence sıkıntı yok, olabilir.
Ya onu da yapabiliriz aslında. Onda bir sakınca yok aslında. Müsait olan herkes gelir. Son kez üç proje üstünde konuşabiliriz.
Bu kadar büyük bir projede yani hepimizin fikrinin olması.
Onu bizim arkadaşlar not alsınlar. Kimse yok burada özellikle. Onu söyle. Yapalım. Yani olan yani resmi karar alacağımız bir şey değil o. O yüzden biz duyururuz. Projeler geldi diye üç projeyi de burada gösteririz sizlere. Sizlerin de fikrinizi alıp ona göre yolumuza devam edebiliriz. Öyle.